Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Dizi Haber kanalı Küçük Emirko'nun en keyifli görüntülerinden, en güzel karelerinden, en güzel görüntülerinden hazırladığım yepyeni bir videosunu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Güzeller güzel oyuncumuz Özge Yağız'ın yeğeninin en keyifli paylaşımlarını, en özel görüntülerini, en özel karelerini sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem, en özel, en güzel görüntülerden, yepyeni paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Yeni görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.